Mutfaktayım. Evet, şu an mutfaktayım. Bağışıklık sistemini güçlendiren nefis bir çay tarifim olacak sizlere. Kağıtlarınız, kalemleriniz hazırdır umarım. Hemen vereceğim malzemeleri, nelere ihtiyacımız var. Bir kibrit kutusu kadar zencefile ihtiyacımız var. Taze zencefil de kullanabilirsiniz. Taze zencefil bulamadıysanız, ki artık bulmak mümkün esasında, bu kuru zencefillerden de yararlanabilirsiniz. Bu kurutulmuşlar 12 ay her mevsim bulmak mevcut. Bulmakta bir sıkıntı yok, bulabilirsiniz. Limonumuz var. Bir limon, onu böyle doğradık bildiğimiz gibi. Kabuklarıyla doğradım. İki, evet, çubuk tarçınımız var. Çubuk tarçın da artık her yerde var. Yeşil çaylara da koyuyoruz bazen. Tarçınlı içmek güzel oluyor yeşil çayı. Kan şekerini düzenliyor biliyorsunuz. 2 yemek kaşığı balımız var. Porsiyonumuz fazla. O yüzden de biraz fazla bal kullanacağım. 3 adet kadar tane karabiber. Tane karabiber gribe karşı çok etkisi var. Boğaz enfeksiyonlarına karşı. Zencefil yine aynı şekilde boğaz enfeksiyonlarına karşı koruma özelliği var. Şimdi nasıl yapacağız? Ama önce zencefilin size faydalarını anlatmak istiyorum ki zencefili görmek istersiniz. Şöyle zencefilin faydalarını anlatayım. Bir yandan da suyumuzu koydum. Su ısınıyor. Su ısındıktan sonra malzemeleri koymak daha iyi olacak diye düşünüyorum. Zencefil neye yarıyor? Boğaz enfeksiyonlarında çok ama çok etkili gerçekten. Tazesi, kurusu zencefilin her zaman etkili. Vücudu terletir, yatıştırıcı ve gaz söktürücü özelliği var. Soğuk algınlığına iyi gelen zencefil iyileşmeyi hızlandırır. Bulantıları gidermeye yardımcı olur. Vücut direncini bedensel ve zihinsel olarak arttırır. Mikrop öldürücü özelliği var. İşte zaten faranjit olanlar, sık sık boğaz enfeksiyonu yaşayanlar özellikle bu zencefili bol bol tüketmeleri gerekiyor. Bir kırgınlık hissettiğinizde kendinizde bu çayı yaparsanız inanın bağışıklık sistemini hem güçlendiriyor hem de hasta olmayı geriletiyor diyeyim. Erteliyor. Erteliyor demeyelim esasında, tamamıyla yok ediyor. Çok etkili bir çay. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor zencefil. Kansere karşı koruyucu özelliği var. Bağırsak bozukluklarını gideriyor. İshali kesme özelliği var. Son derece yararlı. Zencefili esasında biraz tabii acı tazesi. Hani az az rendeleyip yapmış olduğunuz tavuk sote olabilir, bazı sebzeler olabilir. Katabilirsiniz. Lezzet verir. Ve şöyle bir şey yapıyorum ben bazen evde. Taze zencefili rendeliyorum. Bir kaşık balla karıştırıp, biraz acı oluyor, tatsız oluyor ama o kadar boğazı yakıyor ki zaten o an hissediyorsunuz. Boğazımda hafif ağrı hissettiğimde ya bu çayı içerim Burada çünkü her gün yayında olmak durumundayız değil mi? Hasta olma şansımız yok. Olmamalıyız asla. Dolayısıyla bağışıklık sistemini güçlendiren bu güzel çayı daima yaparım. Bir de o zencefili balla rendeleyip balla karıştırıp içtiğimde de çok iyi gelir. Şimdi suyumuz kaynıyor gördüğünüz gibi. Kaynayan suyun içine ben önce zencefillerimi koyuyorum. Şimdi limonları koyuyorum bakın. Evet, biraz kısıyorum. Limonlarımızın hepsini koyduk. Harika. 2 tane tarçın çubuğumuz vardı. Onları da koyuyoruz. Tarçın çubuğu yine bağışıklık sistemini güçlendirme özelliği var. 3 tane şöyle tane karabiber kullanıyorum. Evet, harika görünüyor. Balı şimdi koymayacağım. Şöyle bir karıştırıyorum. Biraz demlenmesini bekliyorum. Yani çok da acı olmaması gerekiyor. Demleme durumu bana göre 5 dakikayı geçmemeli. O daha taze bir tattır. Taze demlenmiş değil mi? Yeşil çayda olsun, normal bizim Türk çayımızda olsun, ıhlamurda olsun. Böyle çok saatlerce kaynayan çayların bana göre hem lezzeti bozuluyor hem de verdiği sanki sağlığa yararı da gidiyor gibi geliyor. Öyle olduğunu esasında biliyorum gibi geliyor değil. Sormuştum Doktor Murat'a. O da bana evet 5 dakikadan daha fazla demlemeyin ve hemen tüketin dedi. Bilginiz olsun, onu da buradan hatırlatayım. Balı sonradan ilave edeceğim. Biraz demlensin istiyorum. O demlenirken ben geçen haftadan beri benden beklediğiniz kırışıklık önleme planını sizlerle paylaşmak istiyorum. Çayımız bir yandan demlensin. Bağışıklık sistemini güçlendiren harika bir çay. Kesinlikle kaçırmayın ve not alın bunu. Çünkü havalar aniden soğuyacak. Siz bu çayı içtiğinizde çocuklarınıza da rahatlıkla içirebilirsiniz. Balla tatlandırabilirsiniz dediğim gibi. Şimdi biz öyle tatlandıracağız. Kırışıklık önleme planı. Hanımlar ekran başında olun ve hemen not alın. Birinci plan. Evet, <laughs> bu planı sizlere açıklıyorum. Daha fazla domates tüketin. Domatesi pişirerek tüketin. Domatesi pişirerek tüketerek likopen değerini arttırıyorsunuz. Dolayısıyla kansere karşı da koruma özelliği domatesin daha çok artıyor. Domatesler hala bitmedi. Esasında güzel kokan domatesleri pazarda bulabiliyorum. Pazardan domates de alın. Her zaman bunu tavsiye ediyorum sizlere. Omega 3 zengini balıkları daha çok tüketin. Bu önemli. Bunların hepsi anti-aging etkisi olan gıdalar. Örneğin hamsi, levrek, uskumru. Evet, omega 3 anlamında çok zengin. Somon nitekim öyle. Ama uskumru, hamsi ve levrek haftanın bir ya da iki günü tüketilmesi gereken balıklar. Kırışıklık önleyici. Evet, botoks yaptırmadan beslenerek daha cildiniz gergin olabilir. Daha gergin bir cilde sahip olabilirsiniz. Daha sağlıklı dokusu, hücresi daha sağlıklı cilde sahip olabilirsiniz. Bunu beslenerek yapmalısınız. Bence sürülen şeyler dıştan destek veriyor ama içten desteklemeden dıştan desteğin yararını çok görmeyeceğimizi düşünüyorum.
Omega 6 yağ asitlerinden destek alın. Omega 6 hangi yağlarda, nelerde var? Hemen bakalım. Zeytinyağı, çok şanslıyız ülkemiz olarak. Fındık yağı, sıcak yemeklerimde fındık yağı kullanıyorum. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz ama fındık yağı çok çok daha yararlı, bilginiz olsun. Turunçgillerden zengin bir besin planı yapın. Yani turunç ve kabukları dahil. Yani ne demek? Mandalina, portakal, greyfurt, limon bol bol tüketin. Evet, kışın bol bol tüketin. C vitamini açısından çok zengin. Yeşil biber yine aynı şekilde. Bu arada çayımız harika demleniyor. Artık kapatabilirim. Kapattım. Dediğim gibi 5 dakika yeterli. Daha fazla sebze tüketin, en tazelerini tüketin. Mevsimine göre sebze tüketmeyi ihmal etmeyin. Her zaman sebze ve meyveler mevsimine göre tüketmekte fayda var. Yine kırışıklık önleyici sebzelerimiz çok fazla. Ispanak olsun, semizotu olsun, kabak yine çok güzel, lahana çok mühim. Hem ödem attırıyor hem cildi gerginleştiriyor, bilginiz olsun. Pırasa yine öyle, şu anda yeni yeni çıktı. Bol bol tüketebilirsiniz. Keten tohumunu hala benimseyemediyseniz hemen tanışın ve benimseyin. Keten tohumu çekin, salatanızda koyun, kahvaltınızda omletinizin içine koyun, domates kesin, üzerine serpin, tuz gibi kullanın. Ama hayatınızda bir şekilde keten tohumunu sokun. Hiç yapamadığınız kek yapın, kekin içine koyun. Ama keten tohumunu kesinlikle hayatınızın içine sokun diyorum. Çok ama çok yararlı. Cildi germe özelliği var. Biliyorsunuz önümüzdeki günlerde hatta keten tohumlu bir maske gözaltı tarifi vereceğim sizlere. Gözaltının kırışıklıklarını açan süper bir tarif. Evet, ceviz, badem ve fındığı hayatınızdan kesinlikle çıkarmayın. Çok yararlı. Ceviz, badem ve fındık. Ölçülü yiyeceğiz. Bir avuçu geçmeyecek üçünün toplamı. Hani birer avuç değil de bir avuçu geçmeyecek üçünün toplamı çocuklara da. Ben böyle pazartesiden pazara kadar 7 günlük küçük küçük böyle poşetler hazırlıyorum evde. Üzerine Pars yazıyorum, Beren <laughs> yazıyorum. Evet, ikisi böyle o benim o benim diye yiyorlar. Çok çok önemli. Çocuklara da bunu aşılamak gerekiyor. Evet, kırışıklık önleme planımız bu. Bunlara ara ara devam edeceğim. Önümüzdeki ara devam edeceğim şey de depresyon için. Depresyon için neler yapmalıyız? Bunları size vereceğim. Çayımız hazır. Çayı hemen şöyle gösteriyorum ben. Ve Nihan'cığım bu çaydan tadacaksın değil mi? <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi çayın rengi çok koyu değil, açık bir çay. Şimdi buna biraz bal ilave edeceğim. Bağışıklık sistemini güçlendiren çok etkili, harika bir çay. Bu çayı günde bir kere bile içseniz, zaten yatmadan önce içebilirsiniz akşam yemeklerinden, hazım için de iyi bir çay. Hastalanmayı engeller, çocuklarınıza da alıştırabilirsiniz. Son derece yararlı. Zencefili dengeleyebilirsiniz, acı olmayacaktır ama çok yararlı bir çay. Ben bunu bu şekilde hazırladım.